Hocamızdan teyit alalım. Kendileri belki konuşmayı arzu eder müftümüz. Kâfe-i ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için, merhum Nevzat Beyefendi'nin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Su damlıyor ya, o yüzden aldık o tarafa.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, ikramı ve ihsanı üzerinize olsun. Yüce Rabbimiz aramızdan ayrılıp dar-ı bekaya irtihal eden Nevzat abimize gani gani rahmet eylesin. Geride kalanlara sabr-ı cemil, ecr-i cezil ihsan eylesin. Değerli kardeşlerim, namazdan önceki sohbetimizde de ifade ettiğim gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bir kişinin cemaate devam ettiğini görürseniz onun Müslüman olduğuna şahitlik ediniz buyuruyor. Yine Allah Resulü ölen kişinin arkasından Müslümanlardan 40 kişi onun hakkında hüsnü şehadette bulunursa Allah Celle Celaluhu onların bu hüsnü şehadeti hürmetine o kişinin küçük günahlarını bağışlar buyuruyor. Onun için Nevzat abimiz yıllarca bu camiye emek verdi. Hani Peygamberimizin hadisi şerifi var ya, 7 sınıf kimsenin hiçbir gölgenin bulunmadığı mahşer gününde Allah'ın arşının gölgesinde gölgeleneceğini müjdelediği hadiste kalbi mescitlere bağlı olan kimse diye bir grup daha var orada. İşte Nevzat abimiz de bu cami-i şerifin bugüne getirilmesine kadar çok emeği olan bir abimizdi. Camimizin dernek başkanıydı. Ama ömrü bu kadar imiş. Yüce Rabbimiz taksiratını affeylesin. Yağmurun altında sizi fazla da tutmak istemiyorum. Ama şu bir gerçek ki Sizlerin hüsnü şehadeti de önemli. Çünkü Peygamberimiz bu müjdeyi bizlere veriyor. Yine hepinizin tanıdığı camimizin dernek başkanı merhum Nevzat abimizi hali hayatında, kemali sıhhatinde nasıl bilirdiniz?
İyi biliriz.
Kezalik nasıl bilirdiniz?
İyi biliriz.
Kezalik nasıl bilirdiniz?
İyi biliriz.
Merhum Nevzat abimize dünya ve ahirete müteallik bilumum haklarınızı helal ettiniz.
Helal olsun.
Helal ettiniz.
Helal olsun.
Helal ettiniz.
Helal olsun.
Merhumdan hoşnut ve razı mısınız? Hoşnut ve razı mısınız? Hoşnut ve razı mısınız? Allah da sizlerden ve tüm inananlardan razı olsun. Değerli kardeşlerim, cenaze namazı ölen Müslümana dua mahiyetinde farz-ı kifaye olarak kılınan bir namazdır. Hep beraber niyetimizi yaptıktan sonra tekbirimizi alıyoruz.